Döndük efendim, Akıl Odası devam ediyor. Her sene sonunda şöyle bir gelenek var ya. Artık hani onlar da çok izleniyor mu, okunuyor mu tam bilmiyorum ama 2024'te neler yaşadık vesaire ama bizde yok yani, aman hemen şey yapmayın. Fakat şöyle bir başlık ihtiyacı vardır. Buna her programda biraz değineceğiz. 2025. Hani çok <clears throat> affedersiniz, çok şaşırabiliriz. Süleyman Hocam sizden başlayalım. Niye şaşırabiliriz?
Yani
Ha, buraya kadar şaşırmadık mı?
hep şaşıra geldik de bundan sonra daha da şaşıracağımızı tahmin ediyorum.
Yani şey mi konuşuyorsunuz?
Yani şimdi bakın, medeniyetin sigortaları vardır.
Hani
Yani her devirde.
peki.
Mesela burada bir ceddimiz Osmanlı kurmuştur, inşa etmiştir. Rumeli'den ne bileyim işte Hicaz'a kadar, Cebel Tarık'a kadar filan büyük bir coğrafyada sadece bir medeniyet kurmamıştır. Dünya ölçeğinde bir sigortadır o. Yani onun adı işte Osmanlı Barışı deniliyor. O öyle bir düzen tutturuyor filan. İran kendi içinde öyle bir blok düzen tutturmuştur. İşte Çin duvar örmüştür, bir düzen tutturmuştur. Yani baktığınız zaman tamam bunlar karşı karşıya gelir, savaşır, hesaplaşır, şu bu olur ama yani şöyle diyemezsiniz, yani beklenmedik bir şu oldu. Şimdi tarih okuyoruz iyi kötü hepimiz. Yani 17. yüzyılda veya 14. yüzyılda acayip bir şey oldu ve yani bütün sigortaları attırdı falan. Yani öyle bir şey yok. Dünyanın sigortalarını daha çok şey attırırdı. Medeniyetin sigortalarını tabii hadiseler. Yani böyle birden ne bileyim işte soğuk bir iklim başlar.
Doğru.
<laughs> Ne bileyim yani
Bir volkan patlıyor, bütün her tarafı kül kaplıyor filan.
bir volkan patlar falan yani. Ha budur hayreti mucib olacak şeyler eski dünyalarda.
Ya da veba.
Veya hastalık, veba falan. Şimdi bakıyorsunuz bugün ya nerede sigorta? Yani Amerika'da mı? <laughs> Yani Roosevelt'in Amerika'sı bir sigortadır yani. Çünkü adamın nihai amacı meseleleri barış içinde halletmek veya mücadeleleri barış içinde sürdürmek. Ne bileyim işte Hrushçov gelmiştir, işte koegzistans pasifik diye bir şey çıkmıştır. Sigortalar kuvvetlendirilmiştir dünyada. Yani değil mi? Yani işte yumuşama bilmem ne bir takım laflar edilmiştir. Yani Kissinger evet bunlar şeytani düşünen adamlar falan ama yani Kissinger'ın da nihayette söylediği şey daha diplomasiyle idare edilebilir bir dünya. Yani hala işte emniyet, sigorta <coughs> Şimdi duvar yıkıldıktan sonra yaşadığımız hadiseleri, hadisatı şöyle toplu, kümülatif olarak gözden geçirdiğimiz zaman şunu görüyoruz. Aşama aşama sigorta sistemleri iptal ediliyor.
Atıyor.
Nasıl bir şey bu?
Yani şimdi çok bizi yakından takip eden bir izleyicimiz, büyüğümüz şöyle bir şey yapmış. Süleyman Hoca çok iyi söylüyor. Hani doğal afetler demişti ya.
Evet.
Geçmişte öyle. Şimdikiler bile farklı. Bizimkini unuttunuz mu diyor. Hani tabii eyvallah.
Tabii tabii.
Yani unutmak bir tarafa, hani garipliğini de farkındayız yani.
Tabii ki. Farkındayız.
Evet.
Yani dolayısıyla daha sürprizli bir dünya diyelim. Hafif, tahfif ederek söyleyelim. Yani yoksa tabii ben bunun daha dramatik ifadelerini biliyorum. Aklıma da geliyor ama onları söyleyip de kamuoyunu velveleye vermenin alemi yok.
Yok yok ama şöyle yapalım bence. Şimdi tabii Avni Bey'le Çağrı Hocam'ın da görüşlerini alacağız ki belli ki paraleldeler.
Ama yani
Biraz yani programlarımızda buna yer ayıralım. Yani böyle şey yaparak değil. İşte şurada şu çıktı, bunun hani şu, bu derginin kapağı falan değil. Çünkü asıl işi o.
yok.
Yani tamam, onu da konuşuruz evvelallah, bir sıkıntı yok da.
Tabii tabii. Yani ben daha sigortasız bir sene bekliyorum. Yani akımların nereye yakacağının öngörülemediği, topraklanmadığı, kablolanmadığı, daha endişe verici bir dünyanın 2025'i, yani Allah nasip eder görürsek, kendi adıma söylüyorum. Beni çok da doğrusu hani şey yapmayacak, yani şaşırtır, şöyle şaşırtır. <laughs> İşte akımın kuvveti şaşırtır. Nerede nereyi yaktığı, ne şekilde yaktığı şaşırtabilir ama daha yukarıdan baktığım zaman bütün bunlar bekleniyor mu ya da baştan söyleyelim, evet ben bekliyorum. Maalesef ki bekliyorum. Evet. <laughs> Daha ne söyleyeyim?
Ders susarım gibi konuştunuz ya. Bakalım Avni Bey ne diyor.
Yani daha nasıl söyleyeyim yani? Evet.
Yok yok, şimdi bazı olayların hani siz topraklanmasından bahsediyorsunuz. Şunu da metaforlarsınız siz sık sık. Açık uç metaforunu. Onların yani birbirine değdiği yerler de yaklaşıyor bence.
Yaklaşıyor işte.
Ama hani Avni Bey de ben sizinle aynı fikirde, arada öyle dedi. Siz de mi öyle görüyorsunuz? Yani 2025'te biraz daha şaşıracak mıyız? Yani ben şey kullanıyorum ya, pozitif kullanıyorum.
Yani 2025'te olur mu bilmiyorum bu kadar.
Hı hı.
Yani hepsini oraya denk getirir miyiz onu bilmiyorum.
Yığmayalım diyorsun.
Ama biz bir kulvarda gidiyor dünya.
Tamam.
O kulvarın öncüllerinden birisi 2025.
Tamam.
Yani bu süreç artık başladı, durdurulamaz.
Ben öyle görüyorum. Yani reklam arasında söyledim yani Japon birisi bana söylediğini, Japonya'da öyle kötü şeyler olacak ki inanamazsınız.
Arkadaşınız. Hı hı.
Ve bunun potansiyeli ve kabarıyor bu dedi böyle.
Bak Güney Kore'ye hala bakıyoruz abi ne oluyor diye.
Şimdi ben benzer bir şeyi Çin bölgesinde ve Tayland'da, Tayvan'da görüyorum.
Tayvan.
Bu insanlar ne olacaklarını bilmiyorlar. Yani ya sen bize güvence vermedin mi? Yani senin güvendiğin güvenceyle biz burada oturuyoruz. Üstelik de bizim ürettiğimiz mallar, çipler, şunlar bunlar, senin sanayinin en temel şeyi, girdileri. Yani ama şimdi valla ne haliniz varsa görün havasında bir Amerika var yani. Bu böyle bir şey. Bu bütün Pasifik'te şeyi doğuruyor tabii. Yani kardeşim yarın öbür gün aynı şeylere biz de muhatap oluruz. Bunlar yani
Anne bak Avrupa Birliği de garip bir yer. Yani Avrupa'da çok böyle gariplikler var yani.
şimdi aynı şeyi söyleyeceğiz. Aynı şey Almanya için düşünebiliyor musunuz yani? Bir facia durumda.
Ve savruluyor yöneticileri de bir garip yani.
Evet.
Hani
Kesinlikle yani. Yani şimdi teferruatına, ekonomik boyutlarının ayrıntısına falan girmeyeyim.
tabii tabii. Bir zaman yine konuşuruz tabii programda.
Ama yani bakıldığında bir facia halinde Almanya.
Eyvallah. Bak şeyi tutturamam.
Öbür taraftan bakıyoruz koskoca Rusya'ya, adamlar yani şu anda ya şu Trump gelse de bitirse bu işi diye bakıyor ya. Rusya'nın böyle bir şey olabileceğini düşünmezdim ben mesela.
Yattı.
Bitirsin diye bıktılar yani.
Ya Süleyman Hocam Trump kurtarıcıysa zaten kapatalım biz bu işi.
Evet. Evet.
Rusların ama çok ciddi artık endişeleri de büyümeye başladı yani.
Ver yani evet.
Yani
Bak enerjiyi konuşamam. Tamam.
buna bakıyorsun, adam diyor ki ya üretim yok bizde. Silah, mermi tamam iyi de gerisi ya o yok. Olmayınca olmuyor.
Macron azınlık olmasına rağmen sürekli yeni hükümet başkanı atadı. Tutmadı, tutmadı, düştü hepsi. En sonunda şimdi şöyle bir numara çekmeye çalışıyor. Bir referandum yapalım.
Evet ha.
Bazı konularda. O da şöyle olacak muhtemelen Çağrı Hocam.
Eski Yunan parlamentosu gibi bir şey.
Tuzu gibi hani öyle şeyler şey ve onu kendini güven oyu gibi alacak. Oradan idare etmeye çalışacağı anlaşılıyor. Ama hala savruk.
Yani Avrupa'nın böyle, ben Trump'ın bile ya ne halt edeceğiz telaşının içerisinde olduğunu düşünüyorum.
İnşallah.
Yani şimdi iki tane esaslı suikast teşebbüsünden adam sıyrıldı geldi. Hatırlıyoruz herhalde değil mi?
Tabii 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 canım.
Biz burada o suikast teşebbüslerinin bir değerlendirmesini yaptığımızda sanıyorum Süleyman Hoca, Hasan Hoca filan da söylemişti.
Tartıştık.
Bu devam edebilir.
Tabii tabii. Mesela bir mesele o.
Yani bu birileri bu Trump'ı götürmeyi kafaya koymuş olabilirler.
Tabii tabii. Evet evet.
Ben de aynı kanaatteyim. Bu öyle kolay şey yapılabilecek efendim, işte orada bir tane terörist çıkmış da bilmem ne olmuş filan.
Anladım anladım.
Ay böyle bir şey olabilmesi bana göre çok uzak bir ihtimal.
Peki abi.
Ve Amerika'nın Güney Amerika'nın ne halde olduğunu yani evet
O da bir şey. Elektrikleri de gitti. Yani neyse. Daha şimdi
yani Kanada'yı işte hocam söyledi. Bir rezalet yani.
Çok çok Kanada üzerine bugünlerde daha çok ilgileniyorum. Yani
yani Kanada'nın üzerinden İngiltere'ye gösterilen kart, yani belki önemini şöyle anlayabiliriz.
bu Trudeau yakışıklı
Bu İran meselesi şimdi bu olayda bize hatırlatılıyor ya, bakın onlar da bir şekilde çözmüşlerdi falan filan diye. İran'ın şimdi yayınlandı hocam bunlar. Hani raporlarını falan söylemiyorum. İç konuşmalarını Avni abi. Amerika bayağı müdahale etmiş. Kimse İngiltere'yi bölemez diye.
Ne diyorsun? Clinton doğrudan Clinton Tony Blair'i çağırıyor, diyor ki ya bunu yapacaksın dediğimi ya da seni ortada yani öyle şeyler açıklarım ki senden ilgili elimdeki şeylerden öyle şey, sen ortada siyaset miyaset bırak hiçbir şey yapamazsın.
Tabii. Yani Çağrı hocam hani
Ama şöyle bir şey var. Öbür taraftan da sadece onu ayarlamıyor. Yani Tony Blair'i ayarlamıyor bak. Tony Blair evet tamam ne istiyorsan yapacağım diyor da Clinton'a. Öbür taraftan Champagne de evet diyor.
Bush'a mı Clinton'a mı?
Yani İRA da evet diyor. Ne istiyorsan yapalım diyor.
yani o zaman söylediği Amerikalıların hı?
Hatta daha da ötesi sen de yani Clinton'a diyorlar ki sen de İrlandalısın bir tarafıyla, dolayısıyla senden bize kötü bir şey geleceğini düşünmüyoruz diyor.
Peki abi. Eyvallah. Peki abi.
Ben bizim seyircilerimize bir filmi öneriyorum. Belfast diye bir film var. Belfast.
Evet ben seyrettim abi. Evet.
Siyah.
Şimdi orada
Yani nasıl İrlanda'da bir barış sağlanıyor ya sözüm ona. Ama nelerle yani insanların nasıl ruhuna işleyen bir kin Bedeli öyle az buz değil.
Peki süremizi şey kullanalım Avni abi.
Eğer öyle bir bedel Türkiye'de de barış yapacağız efendim diye böyle bir şey gelecekse lanet olsun o barış dersin yani.
Peki. Orada şöyle notlar var. Hani Amerikalıların söylediği şeye de yani İngilizlere değil artık İrlanda'ya falan filan. Hani buna hiç yani aklınız o günün şartları öyle ama. Şeyi yapmayacak, yapacaklar mı, yaparlar mı bilmiyorum. Yapmadıkları siz, yapmayacakları sizin dediğinizden ortaya çıkıyor. Bu şeyin dağılması demektir. Bugünkü ismiyle Anglosferin bunun parçalanması gibi bir şey söz konusu olamaz. Yani hani hiç girmeyin o toplara, ya efendi efendi bu işi şu şekilde çözün ya da İngiltere'nin arkasında Amerika Birleşik Devletleri'nin duracağını bilin. Yani ezerler sizi diye getirmiş. Ya tutanaklar falan abi artık hani filmde geçtik öyle. Çağrı Hocam 2025 konuşuruz.
Son 5 asırda devam eden Batı'nın içinden bazı devletlerin hegemon güç olduğu dönem bitiyor. Bu 2025'le başlamadı. Bir süredir bu böyle. 2025'te bu dönüşüme doğru giden yıllardan biri olacak. Sadece bu yıl değil, bunu takip eden yılların her biri bir öncekine göre daha kaotik, daha anarşik, daha karmaşık, daha öngörülemez olacak. Ya bu büyük bir savaşla olacak, bu el değişimi, veyahut aynı anda çok sayıda farklı yerde meydana gelen bölgesel çatışmalarla, kaoslarla olacak. Bunun daha önceki dönüşümlerden en önemli farkı mücadelenin sürdürüldüğü boyutların farklılaştırılması. Yani daha evvel kara ve deniz ordularıyla mücadele ederlerken bir süre sonra buna hava kuvvetleri eklendi, denizaltıları eklendi, uzay eklendi. Bugün siber uzay dediğimiz, yapay zeka dediğimiz bir başka boyut eklendi. Biyolojik silahlar eklendi, virüsler, salgın hastalıklar eklendi ve bu mücadele eninde sonunda öngörülebilir bir dönemde sonuçlanacak. 5 asırdır olandan farklı yine bu kez bir sonraki hegemon güç Batı'nın içerisinden çıkmayacak. O net gözüküyor. Yani İspanya, Portekiz, Hollanda, Fransa, İngiltere, ABD ve meydan okuyucular da
Adı ne yani? Onu söyleyeyim size.
ya buna işte Asya yüzyılı deniyor. Yani önümüzde ya Çin'in ya Hindistan'ın öne çıkacağı ama bunun da öyle bütün dünyada bir ABD'nin kurduğuna benzer bir hakimiyet mi yoksa bir paylaşım mı? Atlantik'in bu tarafı senin, bu tarafı benim. Yani Tordesillas Anlaşması vardır. Papa böyle oturtmuş, böyle bir çizgi çekmiş. Portekiz'e demiş ki bu tarafı senin, İspanya'da bu tarafı senin. Şimdi böyle bir şey mi olacak yoksa bütün dünyada sürecek? Bir de Bizim bu konuştuklarımızdan çok farklı gündemleri olan koskoca koskoca bir Afrika var.
Adamlar var.
1 milyardan fazla nüfusa açlık, salgın hastalık, cehalet, fakirlik, göç, iç çatışmalar, hala kendi yeraltı kaynaklarına hükümran olamamış, hala sömürülen bir kıtadan bahsediyoruz. Onlar da önümüzdeki dönemde, çünkü dizgilenemeyecek bir takım güçler. Hangi sıralamaya bakarsanız bakın, ister Dünya Bankası projeksiyonuna bakın, ister bir kredi derecelendirme kuruluşunun projeksiyonuna bakın. Mesela Nijerya diye bir gerçeklik var bu Afrika'da yani. Yani bir Güney Afrika var.
Fransa diye de yeni bir gerçek.
Yani mesela
Son neydi son? Nereden attılar? Bu yeni bir şey. Dün olan Afrika'da bir tekrardan kapının önüne koydular. Yani Macron da tarihe geçecek abi.
Afrika'da bu yeni sömürgelerinden çıkartıldığı gibi elindeki bir takım sömürgelerinde de çok büyük memnuniyetsizlik var. Mesela tabii afet oldu biliyorsunuz. Mauritius Adası'nda başbakanı sokmuyorlar. Böyle rezalet mi olur? Biz günlerdir temiz suyumuz yok filan gibi. Ne diyeceksiniz ki çok önemli bir yer değil. Ama Fransızların gözünde Paris'teki bir takım işte böyle <laughs> devrimi yapmış ama hala aristokrat kılığıyla dolaşanların gözünde Fransa bir imparatorluk. Öyle zannediyor kendisini Macron. Halbuki küçük prens dedik yani, Andorra'nın prensi anayasal olarak. Şimdi böyle bir döneme giriyoruz.
Çok acımasız oluyorsunuz bazen.
Yo, gerçek. Andorra prensi aynı zamanda, yani Fransız Cumhurbaşkanı aynı zamanda Andorra prensi.
Şimdi tamam da üst rütbe ön önce söylenir. <laughs>
Prens yani. Küçük prens. Yani küçük prens deyince kendisinin fiziki şekliyle, şemaliyle, Sayın Cumhurbaşkanımızla yan yana geldiğindeki durumuyla falan ilgili söylemiyorum yani. O Andorra küçük bir ülke olduğu için bu da Petit Prens yani.
Söylemiş oldunuz canım. <laughs> Peki hocam.
Şimdi
Toparlayalım hocam. Hı.
burada bizim ne yapacağımız önemli.
Eyvallah.
Çünkü gerçekten öngörülemez bir sürece doğru gidiyoruz. Mesela bireysel terör saldırılarının hedeflerinin ve kullanılan cihazların kestirilemez olacağı. Yani nükleer bir takım kitle imha silahlarının bireysel teröristler ya da küçük teröristler tarafından kullanıldığı bir dönem olabilir mi? Olabilir. Bunlar şeylerde yer alıyor. Bir takım bilim kurgu ve biliyorsunuz o bilim kurgulara giren her şey de bir şekilde gerçekleşiyor.
Onları daha çok konuşacağız bu dönem hocam.
Bizim ne yapacağımız önemli. Türkiye ne istiyor? Türkiye böyle bir fırtınalı ortamda ayaklarını yere sağlam basmak istiyor. Fitne zamanı, değil mi hadis-i şerif? Bulunduğun yere sabitleneceksin. Bunun için iç huzurunu temin edeceksin, iç barışını temin edeceksin, iktisadi sıkıntılarını gidereceksin ve ülke bütünlüğünü ve sınır güvenliğini temin edeceksin.
Eyvallah hocam.
Ha, bu yönde de bir güzel şey konulduğunu görüyorum. Bugün işte Kandil Gecesi de inşallah dualarımız bu hedefi önümüze koyan Bu kişilere hem sınırda nöbeti tutan Mehmetçiğe, hem sınır ötesinde bu ülke için mücadele edenlere, hem Ankara'da yönetenlere, dünyanın her tarafında Türkiye'ye bir değer kazandırmak için yarışan iş adamlarımıza, öğrencilerimize, okuyanlarımıza, akademisyenlerimize Allah hepsinin yardımcısı olsun. İnşallah bu süreçten Türkiye büyük bir muvaffakiyetle çıkacak diye düşünüyorum.
Peki. Avni abi çok çok teşekkür ediyorum.
Size teşekkür ediyoruz.
Süleyman Hocam sağ olunuz. Çağrı Hocam var olunuz. Efendim önümüzdeki salı aynı saatte, kendi saatimizde, kendi günümüzde ve dahi perşembe sonra yine birlikte olacağız. İyi geceler diliyoruz.